Biz Afet'e Deccal derken asıl Deccal'in Asaf olduğunu gün geçtikçe ortaya çıkartan Mahir, yaptığı derin araştırma sonucu ipuçlarını elde etmeye ve giderek Asaf'a ulaşmaya başladı. Elbette Kürşat'ın da dediği gibi bu tarz insanlar ifşa olacaklarını anladıklarında her türlü kötülüğü yapabilecek kişiler ve Mahir'in Asaf'la konuştuğu kişiyi sorguya alması tüm dengeleri değiştirecek gibi gözüküyor. Bu sürecin ardından Mahir'i durdurmayı başaramayacaklarını anlayacakları için önümüzdeki bölümde Mahir'i durdurmak adına Canfeza'yı kullanarak Mahir'i bir tuzağa düşürecekler. Elbette tek başı dertte olan Mahir değil. Önümüzdeki bölümde Kürşat da zor bir süreç geçirecek. Özellikle Ozan'ı Mahir'e satmasının ardından deliye dönen Ozan önümüzdeki bölümde Kürşat'ı köşeye sıkıştıracak. Kürşat'ın yaptığı hamleler ile iyi bir insana dönüşebileceğinin sinyallerini bizlere veren Ozan, Kürşat'ın değişmediğini anladı ve başladığı işi yani Kürşat'tan intikam alma işini hızlandıracak ve önümüzdeki bölümde Kürşat'ı sevdikleriyle sınayacaktır. Fakat ben Ozan'ın da Kürşat gibi maşa olduğunu ve Mahir'in ipuçlarını toplayarak Asaf'a ve diğer kişilere ulaştığında Ozan'ın bu işlere nasıl bulaştığını ve Ozan'ı kızı ve çocuğuyla nasıl tehdit ettiklerini öğrendiğinde Mahir'in Ozan'ı da koruyacağını ve Ozan'ın da iyi bir insan olacağını düşünüyorum. Kürşat'tan bahsetmişken Handan'dan da bahsetmek olmaz elbette. Önümüzdeki bölümde Handan'ın Sare'yi manipüle ederek bin bir türlü pis işlerine alet edeceğinin sinyallerini bu bölümde gördük. İlerleyen bölümlerde Sare, Handan'ın manipüleleriyle Salih'e ve Canfeza'ya olan düşmanlığını iyiden iyiye gün yüzüne çıkartacağını ve başlarına bir takım çoraplar öreceğini şimdiden belirtmeliyim. Salih'in yüzüğü vermesinin ardından konak çalışanı Felek ile Salih'in yakınlaşacağını ve bir ilişkiye başlayacaklarını da şimdiden belirtmeliyim. Gelelim asıl önemli nokta Canfeza'ya. Afet gene ulu orta konuştuğu şeylerden ötürü başı derde gireceği için Canfeza'yı öldürmeye çalıştı. Fakat pişmanlık yaşayarak önümüzdeki bölümde Canfeza'yı kurtarmaya çalışacak. Özellikle Mahir'in eve gelmesiyle aynı odada Afet ve Canfeza'yı gören Mahir deliye dönecek ve Afet'in Canfeza'ya bir şey yaptığını düşünecek. Elbette Canfeza uyanınca bunun Afet'ten dolayı olmadığını ve başının döndüğünü ve bayıldığını söyleyecek olsa da Canfeza Ayşe'nin başına gelenleri Mahir'e anlatabilir. Böylece Ayşe'nin aslında ölmediğini ve zamanı geldiğinde hesap sormak için tekrardan konağa geleceğini göreceğimiz sahneler olacak. Tüm dertlerinden kurtulup aslana dönüşen Afet bu süreçte süt dökmüş kediye dönecek ve ne yapacağını bilemeyecek. Bu süreçlerin ardından Canfeza'nın hamile olduğu anlaşılacak ve tüm aile sevinçten kuduracak. Unutulmaması gereken bir diğer önemli detay ise elbette Selim. Selim'in ölmediğini ve Ozan tarafından kurtulduğunu unutmayalım. Önümüzdeki bölümlerde Selim'in tekrardan sahalara döneceğini hem Canfeza'ya hem Mahir'e hem de Kürşat'tan tek tek intikam almaya çalışacağı sahneler olacak. Şimdilik geri planda kalarak Ozan'ın kendisine zemin hazırlaması için bekliyor fakat Ozan'ın saf dışı kalacağı süreçte sahneye çıkarak herkesi şok edecek, bekleyip göreceğiz. Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.